Arkadaşlar bugün kardeşimle birlikte video çekeceğiz.
Ama ilk ben bir hazırlanayım.
Kardeşimle birlikte e, V S falan atacağız işte. Nasıl iyi mi kötü mü Brawl Stars'ta işte.
Beni test edeceğiz.
Atarsak yenerse beni, bir kere bile yenerse kardeşime ne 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 ceza vereceksin? Her öldüğümde kardeşim bana bir ceza verecek. Görüntünü aç.
Her öldüğümde de abim bana ver.
Diyecek ki görüntünü aç işte şunu bunu yap. Ben sana görev vermeyeceğim.
Hayır ya, bana da ver.
Ee, tamam Zeynep'e de vereceğiz. Ama arkadaşlar bunu unutmayın. Abone olup like atmayı unutursanız olmaz.
Zaten biliyorlar ki mal. Videonun sonunda söyleyeceğiz.
Kare kodla tara.
Abi sen hiçbir şey bilmiyorsun ha. YouTube e, video çekmekle alakalı.
Ya bir git.
Arkadaşlar kaç gündür video çekmeyi unutmuş video çekmeyi.
Kodu, takım kodu.
Salak öyle değil. So, e, videonun sonunda dedim.
Alan oluştur diyecektim.
Salak ya.
Oluşturdum. Tamamdır.
Yani.
Şunu okutalım şöyle.
Ay,
Kardeşimin telefonumuzda olabilir. Redmi T dokuz.
niye söylüyorsun mal?
Hadi başlıyoruz. Belki Poco C kırk. Lanet olsun. Bakın hangi karakter sizce?
Abi kes sesini ya.
Nerede o?
Çok saçma saçma şeyler diyorsun.
Dur.
Mal mısın sen?
Aha da bu. Bunun bunun karakter. Bu karakterin modeli. Lanet olsun, çok kasıyor.
Ne kasıyor mu?
Evet. Şimdi arka, e, Zeynep'e arkadaşlık isteği gönderiyorum.
Abi senin dediğin şey. Abi sen dana gibi diyorsun abi. Senin deyişini söyleyeyim mi? Evet. Dana gibi.
Tamam. Zeynep başka yere git. E, gitme ya da gitme. V S'mi kuruyorum, geliyoruz.
Ben niye başka yere gideyim mal?
Burada dur işte. Şey yapacağız. Mor Cennet oynayacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada ben uzaktan konuşuyorum çünkü çantamı hazırlıyorum.
Mor Cennet oynayacağız.
Mor Cennet ne alaka?
He, e, senin ne kadar karakterin olduğunda şey yapacağız.
Abicim.
Senin kaç karakter varsa
Arkadaşlar abim hiç yüzünü göstermiyor. Ben gösteriyorum.
biliyorlar ki.
Ee, eğer e, yüzünü göstermesini istiyorsanız
Diğer diğer videolarımda yüzümü görebilirler. Kafasız.
arkadaşlar bu videoda abimin yüzünü göreceksiniz.
Shelly ile birlikte V S.
Ve benim Arkadaşlar
Shelly V S. Biliyorsunuz arkadaşlar ben Shelly prosuyum.
Arkadaşlar şimdi abimin yüzünü kaç gündür görmüyorsunuz biliyorsunuz ki. O yüzden eğer abimin yüzünü görmek istiyorsanız bu videoyu gelin ve abimin yüzünü göreceksiniz. Kamerasını açacak ve göreceksiniz. Benimkini zaten yükleyeceksiniz.
Ceza verir. Ben ona ceza vereceğim.
Bir dakika.
Shelly V S yapacağız. Senin videon açık değil. Ben bana mı çekelim?
Sonra çekelim.
Tamam o zaman bana çekiyoruz.
Sonra bana çekeriz zaten.
Şimdi Shelly V S'sinde gel benim ayarlarıma bak. Aynısını yap.
Bakayım. Aynısını yapmıyor.
Ya yap ya. Benimki daha iyi gerizekalı.
Göster ayarlarını.
Oraya gir. Şu. Ben biliyorum bütün şeylerini. Kalkan şu güç. Biliyorum ben yani. Shelly Pro'su olduğum için başlayalım.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Arkadaşlar noob olduğu için beni öldürebilmeyebilir.
Arkadaşlar senin böyle olduğuna bakmayın, bence güzel.
Çok kızgın bir mal.
Kes sesini.
<laughs>
Şimdi ağzının ortasına dayağı yersin, sus. Tamam mı?
Bak botlarla ben oynamam kanka.
Aa!
Ben botlarla oynamam. Geliyordum lan az daha.
Geleceğim, seni ultimle öldüreceğim.
Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Gel lan gel lan. Lan.
Yallah! Götünü ye. <laughs> Ne saçmaysa bu.
Tövbe estağfurullah Zeynep, küfür etmiyoruz.
<laughs> Ya.
Bura senin ev, e, bura senin şeyin değil, YouTube hesap değil. Kendi YouTuber'ınla e, küfür etmiyor, benim YouTube'umla küfür ediyor eşek.
Arkadaşlar. Arkadaşlar özür dilerim, ben küfür etme etmiyorum ama direkt ağzımdan çıkıyor.
Aferin senin ağzına.
Bir şey diyeceğim, benim beş değil de dört tane vardı, ne alaka?
Hadi aç gelsene. Aa, hiperim var.
Neyse. Neyse yedi.
yedi beş.
Ama seni e, benim ultim var, cidden seni öldüreceğim aslında. Aa, aksesuarımı kullanamıyorum.
Bay bay. Ah ah ah.
Bak şimdi bu sefer atlamayacağım.
Arkadaşlar bot olduğu için vuramıyor.
Bak şimdi ultimi dolduracağım ve
Oha, hiper şarjı doldu lan. Hayvan git lan.
sen nereden biliyorsun?
Öküz. Gözüküyor çünkü. Bay bay.
Ananı ben seninle gözükmüyor.
Aa.
Ben kaçmam lazım.
Gel lan buraya, gel lan burada. Gel lan buraya.
Kaç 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 kaç.
Çünkü bende yıldız gücü süper ender süper yok. Aa!
Var ya seni var ya böyle ezerim çocuğu.
Gel.
Hayır hayır hayır.
Seninki.
Son canımı seni öldürdü.
Nasıl?
dokuz dokuz acaba kim yenecek?
Atla, atla hadi atla.
Atlamayacağım oğlum, ben atlamayı sevmiyorum.
Canın dolunca atlasana.
Tamam.
Senin aksın bitti, benim aksım bitti. Hadi bakalım.
Atlayacağım ve senden kaçacağım.
Sen benden.
Bak şimdi bekle. Bekle.
Baby shot tut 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 tut. Baby shot tut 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 tut. Kaç. Hayır, beni alamazsın. <laughs>
Neyse kazandım, umurumda değil. Ee,
İnternetim çekmiyor. Aa!
ya, hayır.
İnternetim çekmiyor. Dıttı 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 dıttı.
Kazandı ya.
Ha, ah. Küfür yok.
Tabii tabii.
Hadi bakalım. Sırada Nita.
Hayır, herkes istediği karakteri alabilir.
Hayır ya.
Hayır, herkes istediği karakter.
Tamam. Sen ama diğer e, bunlar yok. <laughs>
Onlar yok o yüzden.
Efsane bir şey seçmem mi ben şimdi? Dur, ben güzel bir şey.
Time for a game-changing play.
Kesin bal seçtin sen.
Ne? Bende on bir tane karakter var.
Şimdi bunu yapalım, şunu yapalım. Hadi ben başladım.
Sesimi kıstım bu arada güvenmeyin.
Bana ne?
Ben bakacağım.
Hadi başla. Dı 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 dı. Supercell Pin Baker yaz o siteyi tıkla, oradan kendine karakter yapıp P S indine geçiş yapıyor.
Hazırım hadi hazırlansana.
Geçiş yap.
Hangi kulüptesin lan? Ben sizin kulüpten ayrıldım.
Giremem. Çünkü kulüp yirmi altı bin kupa istiyor. Ben otuz beş bin kupayım. Abartma. Aa, ikimiz aynı karakter almışız.
<laughs> Ananı ben aksesuarlarını
Vah vah vah.
Allah seni ne yapmasın.
Sen hangi aksı aldın? Sen bunu alamadın ki. Ha.
Ben ona atlamayı unuttum.
Atlasana.
Ya hayır ya. Niye atladım ben mal gibi?
Bay bay.
Hayır. Abi ne yapıyorsun ya? Beni öldürdün.
Dı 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 dı.
Allah seni ne yapmasın abi.
Bak oğlum, bela okuma lan.
Allah seni güzel.
Otocu.
Cuma günü sana güzel bir tane bela okuyacağım, tamam mı?
Hop. Hop.
Arkadaşlar.
Cana bak ya.
Oğlum canım üç yüz yirmi iken seni öldürdüm. Senin can var ya çok çok ben atlayacağım.
Atlayacaksın mı?
Sen gelince kaçacağım.
Tamam, ben atladım ki.
Atlayacağım. Sen gelince ben atlayacağım.
Aa!
Yavşak.
Aksesuarım bitti. Hayır.
Aksesuarı bitti salağım. Benimki daha var.
Bak bana bir daha salak dersen seni döverim. Ya doğru yazmışsın ya.
Sen var ya be be be.
Menemek. Hop hop bay bay.
Ben mıncıklarım oğlum. Sen mıncıklarım mıncık. He boş ver şaka yaptım. Sen var ya böyle
Ben onu döveceğimi biliyor. Bir de bana küfür ediyor. Bay bay.
Ben sana dedim. Seni döverim. İstersen bin kere de.
Aksesuarını bana atsana. Aksesuarını. Aksesuar. At at. At, at. Ne? Öldüm lan, nasıl?
Ben de vurdum öyle aksesuarım attım.
Bir de atsana aksesuarını. Bana atsana bir de. Bana bir de aksesuar.
Atmıyorum.
Hadi ya. Vurmayacağım. Vallahi vurmayacağım. At, at dedim işte. Beni belki alabilirdin.
Niye sen bu bana yardım etmek istiyorsun canım?
Ya istiyorum ya. Ya yanlış yere attım. Bay bay. Oo, canım yüz seksen dı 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 dı. İnternetim çekmiyor. <laughs> İnternetim çekmiyor.
Hayır ya. Allah seni ne yapmasın ya.
Brawl Stars.
İki turdan beri yenemiyorum.
Aa, ben sana ceza verecektim lan. İki tane ceza vereceğim.
<laughs>
Görüntü aç görsünler. Ay görmeyecekler seni, görmeyecekler pardon.
Yok. Ee, ne yap biliyor musun?
Ne?
Ee,
Dişine bak oğlum.
hayır hadi dur.
<laughs> Abi dişin ne komik ya.
Dur. Dur dur. Bak ne yapıyor?
Çapraz çapraz.
Abi dur. Bak bir şey diyeceğim.
Ha.
Hani sen... Dur lan ne ceza versin?
<laughs> Oğlum biraz acı bari.
Ee, burada on tane mekik çiz. Şöyle.
Aa, dünyanın en kolay ama tutmam lazım. <laughs> Ha öyle tutulmuyor, böyle tutuluyor mal.
Hadi. Tamam. Aa o sen de düzgün dur dur şöyle yap.
<laughs> Abi öyle.
Tamam hadi. Yat yat. Yatsana. Ha. Bir, iki, üç, dört,
Kaç tane? <laughs> Dünyanın en zor.
beş, altı, hadi.
<laughs>
Altı,
Abi tut.
yedi, hadi sekiz, dokuz, on. Tamam şınav. Hadi şınav.
Şuna.
Şınav. Şınav hadi.
<laughs> Abi biraz acı.
Bir tane şınav çekeceksin.
Değil mi?
Şınavı göstereyim. Gö çekil.
Ben biliyorum.
Şınavı göstereyim daha.
Sen götünü dik kaldırıyorsun ya.
Hayır ya.
Nasıl yok?
Şöyle.
Abi götün niye?
Ya bir git ya. Öyle yapıyor mal. Bak şöyle yapıyorsun.
Öyle değil. Öyle değil.
<laughs> O ne? Kafa yıkandı. Tamam hadi yaptık yaptık hadi.
Yaptık.
Benim en sevdiğim şey.
Bir dakika ben.
Bir maç daha yaptığımızda video sona erecek.
Hayır ya.
İki tane daha vs atalım.
İki daha var.
T N T alacak seni çakal. T N T mi?
Hmm, no T N T. Bende T N T yok.
Pi pi pi. Kandırma. Aa Mortis. <gasps> Mortis de seni aldım kardeş.
Alırsın alırsın. Ne alırsın?
Mortis. Mingra Blue.
Git kendini al. <laughs>
Ne oldu? Sen kime artık tasladın?
Sen e, şimdi alacaksın var ya. Özel e, aksesuarını sana atacağım.
Gel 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 gel.
Atamadım ya.
<laughs> Tıt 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 tıt.
Yavşak dur.
İnternet çekmiyor.
Yavşak dur. İnternet mi çekiyor?
Bak bana bir daha yavşak dersin.
Yavşak.
<laughs>
Ya Allah seni ne yapmasın.
Üç vuruşluk canı var adamın ya.
Seni
Üç vuruşluk canı var oğlum.
şu süre gitsin de bunu İnşallah ben bir kazanayım abi.
Gel buraya gel.
Her tur sen kazanırsın. Bana bir şans ver be. Bir kötü oyna abicim.
Yo. Yo. Sen bana ceza vereceksin, yüzünü aç sen bunu. Ya da birisini sevdiğini söyle. Bir git.
Sevgilinin alaka. Bu arada abi sonuncu
Sevdiğini sevdiğini. Ya he he.
hep yendin tamam.
Hmm.
Yenmiş olabilirsin. Ama bir şey diyeceğim.
Lan canı. Hı.
Bir kere bile beni alamadın ya. Lanet olsun. Sana böyle mi öğrettim?
Evet. Bana hep ölmeyi öğrettin.
Ha bir.
Ölümü öğrettin. Ölümü, ölümü.
Sana böyle mi öğrettim ben ya?
Evet, ölümü öğrettin bana.
Adamlara rushlama, düzgün oyna diye.
Hayır, adiyo, e, bana ölümü öğrettin. Ha.
<laughs>
Adamlara dedim ki şunu öldürün dedim. Ölürüm.
Arkadaşlar ona sıfır. Ona sıfıra on oynamış. Oynayamamış. Bir, bir kill alamamış. Hadi. Ben
Mama ceza.
ceza olmasın sana.
Wow, su.
Tamam.
Ne?
Hmm, şınav çek.
Şunu çektim mi?
Dynamite'ı yaptık. Sana maç. Ne diyor? Sana maçta yaptığım gibi.
Kim o?
Aynen.
Kim o ya? Miran kanka mı?
Aynen. Nene.
Aynen. Sizin kulübün adı ne?
Başla lan. <laughs> Heyo.
Artist aldın değil mi? Artist. Abi kulübün adını söyle.
T R Kupa.
Kulübü.
Bakın şimdi. Bu ne oldu?
Bu kupa bu kim? Ee, neydi bu kulübün sahibi kim lan?
Başla lan.
Bir dakika. Başkana bakıyorum. Başkan kim?
Başkan Blitzo. Kaçıncı biliyor musun Blitzo?
Birlikte nerede? Heh.
Blitzo dur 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 dur. on dört. Aa, Zümra zıplama.
Allah senin belanı versin. Ödüm bokuma karıştırdım. Bu maç tamam. Ne alaka?
Girdin mi? Yok giremedim. Ne aldım sence?
Aa, aksesuarlarını al Mortis.
Sen.
Ben ay sen sen sen.
Emzle Dyna. Dyna seni alır.
Dayna ne alaka? Dynamite.
Dynamic.
Dayna ne alaka? Dayna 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 ne?
Miki Miki. Dynamite. Son. Dudorio. Ah dur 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 dur.
Ben zaten kim ki?
Ben bilerek almıyorum arkadaşlar. Hareketleniyorum.
Yalancı arkadaşlar.
Hareketleniyorum. Vallahi hareketleniyorum.
Arkadaşlar yalan atıyor. Aslında yenerdi beni.
Zıplı hoplar yine çekir. Oha dur lan.
Gittik abicim.
Hoplar yine çekirge.
Abicim yüzünü göstereceksin lan.
Zıplar yine çekirge. Pata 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 çekirge. Aa alamadım.
Hayır ya. Yüzünü göstereceksin maalesef.
Hoplar yine çekirge.
Aynı anda öldük. Yüzünü göstereceksin.
Evet, sen kendim.
Tamam. Ben zaten gösterdim. Ben zaten söyledim.
Dur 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 dur. Bay bay.
Ama ben dokuzum sen sekizsin.
<laughs>
Bir fark var arada.
Hoplar yine çekirge. Zıplar yine çekirge. Bıdı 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 çekirge. Hasar kazandı. Bitti biz.
Abi gerçekten.
Mo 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 diyala diyala mo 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 diyala diyala mo. Bay bay. Ay yendim. <laughs>
Yıldız sende olabilir ama önemli olan yıldız değil canım. Savaşmak.
Hoplar yine çekirge. Zıplar yine çekirge. Bıdı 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 çekirge. Anam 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 anam. Gelecek mi? Hop hop.
Sen gel oğlum, ben niye geliyorum?
Aa. Hop. Hop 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 yavrum.
Kaçma ya. Kaçıyorsun ama sen.
Ne yapayım Dynamite'ım?
Hani beni öldürecektin?
Hayır hayır hayır.
Yüzünü göster. Göster yüzünü.
İlkten olmaz bu arada. İ İkincide falan hayır ilkten olmaz o.
Hayır bana ne oğlum? Bana ne?
Hayır ilkten olmaz.
Hayır ceza.
İlkten olmaz, ağlama ya.
Hayır. Cezayı kabul edeceksin. Yüzünü göster.
Bismillah. Nereden açılıyordu lan yüz?
Göster.
Bu değişikmiş.
Hayır bilmemezlik yapma.
<laughs> Görmüyor. Dur dur dur.
Yüzünü gösterecek arkadaşlar.
Zeynep'i çizeceğim, durun.
Beni niye çiziyorsun lan?
<laughs>
Ama bende görünmüyor.
Z Z
Oğlum F ne alakada? Aynı F yapıyorum. E bende görünmüyor.
Ne?
YouTube'a görünüyor. Hadi. Ya.
Ya.
Abi yapma. Vallahi takımdan ayrılırım ha.
Buradan
Göster.
dur.
Yüzünü göster. Arkadaşlar siz de yoruma yüzünü göster diye bağır yazın.
Nasıl yazacaklar?
Yüzünü göster.
Daha videoyu gö götürmedim.
Yüzünü salak. Görünce yüzünü göster.
Dur bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Dur dur dur.
Ha. Yüzünü göster hadi. Hadi dedim. Arkadaşlar siz yorum abone olun yazıyor.
Dur.
Yüzünü göster.
Abone.
Yüzünü göster.
Dur.
Ne bağırıyorsun?
<laughs> Dur dur.
Like da atıyorsun. Like.
L E altı.
K. Arkadaşlar siz de görünüyor ama yüzünü göstermez. Arkadaşlar yüzünü göster deyin. Yüzünü göster.
Direkt silmiyor. Bunlar nasıl siliniyor?
Be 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 bakalım.
Ya bir dur lo.
Arkadaşlar herkes yüzünü göster desin yorumlarda.
Çıkıyoruz.
<laughs> Arkadaşlar, göreceksiniz bunun manyak yüzünü. Çok safça bir yüzü var. Gülmekten ölürsünüz yani.
Şundan çık. Selam. Aa!
Arkadaşlar.
<laughs> Geldi kamera. Ya hayır.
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 Hayır abi.
Hayır.
Abi, yüzünü göstermek zorundasın. <laughs> Göstermeyecek.
Tamam tamam.
Ya mızıkçılık yapma, ben kazandım.
Tamam ya.
Ve benim yanıma göstermeni istiyor.
Gösteriyoruz. Ay gördüler.
Arkadaşlar. Abi ya, bu ne?
Ay gördü.
Göstersene.
Tamam.
Normal göster.
Gösterdim vallahi gösterdim.
Arkadaşlar, gösterdim, yorumlara yazın. Hadi abi ya, göster. Ben görmedim, ben görmedim.
Aa, aa, Zokum.
<laughs> Arkadaşlar, gördünüz.
Al şu malı da biraz görün de bitsin. Tamam.
Ya belki zaten görüyorlar.
Yanlış söylemiştim.
Arkadaşlar, kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Yeter. Aa, yeter yeter. Ana.
Arkadaşlar, ne yazıyor yorumlara yazın. Migram ne yazıyor acaba? Senin YouTube hesabını izleyince görürüm.
Hadi yeter bu kadar. Bay bay. İyi akşamlar.
Arkadaşlar.